Yani us takıldık. Kimsin? Siz kimsiniz? Sen kimsin? Benim adım Volkan Serdar. <laughs> <laughs> Neyle? O oltaya, <laughs> oltaya taktık. Oltalar mahvoldu burada ya. Şimdi oltalarınızı yarayayım ha. Oltaya ee, <laughs> taktım. Sizden ellen bu Siz <laughs> kimsiniz oğlum? <laughs> Nasıl <gülüyor> kimsiniz <gülüyor> yani? Oltalar mahvoldu ama. <gülüyor> Oltalar <laughs> mahvoldu. Bizim <Boğa'daki gülüyor> değil de. Biz ait. O zaten bizim değil. Tut <laughs> tut. Sen, sen bu hazır hangi haklan topluyor? Öyle bir göster bakayım bir resmi bir şey. Ya resmi bir şeyle evet. alakası evet. var telefonu mı? Dersen, sen, telefonu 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 Ya telefonunu yerim ben senin. Yani bana gene bir kimlik bir gösterin. Tamam sen şu telefonun var mı? Nerede telefonun? ara şimdi ya. Burada, burada evimizin önü burası ya. Sen ne lan bu ağa toplamak? Sen kimsin? Sen kimsin bu ağa yapıyorsun? Ulan ben kim miyim? Vatandaşım lan ben. Ba vatandaşım. kaldı lan bu ağa Tamam şimdi bakacağız. Hangi makamdan izin aldı? Ya tamam şimdi bakacağız şimdi. Ha kime bakarsın? Kilo, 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 Kilo Kilo o zaman. Takıldı. Ellerimizi parçaları, oltalar Oltalar, oltalar. Bir de konuşuyor ya. Ağzımızı bozmuyoruz. Bak bırak lan ağzını. Bak bırak. Kimden? parçaları. Doltalar Kimden Faruk doltalar. Durun, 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 biz tepanciyle... vallahi a, geldi. <laughs> kim kim bizim fotoğrafını aldık. Atarız. Ata bırak. At. Bırak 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 gönder şu an. Gönder şu an. lan siz. Evet buyurun. Tamam. Tamam sakin. Sakin tamam. Sakin ya. Seni bu dörtte kestik. Tamam. Sakin. Ben seni yıkarsam Sakin. Bu adamlar bize diyorlar ki. Evet. Tamam. Sakin. Sakin. Rız rız da rız Kimi yollarsan sakin. Yolla, sakin. Kimi sakin. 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 Getirin şu oltayı. Çıkarayım da gidin gözümün önünden. Allah rızası için. Getirin lan Tamam abi. Çıkarın sizin oltanızı. Allah rızası için. Çıkardık çıkardık. Bak yok Bak elleme yine ağlara. Tamam. Bak elli bak biz size bir şey yapmıyoruz. Biz size bir zararımız yok. Tamam oğlum. Biz bak çocuk çocuk sahibi adamız. Yapmayın, ellemeyin bak. Tamam Ellemeyin ya. Kurtar evet. Ulan yazın zaten tamam. biz 8 ay göle girmiyoruz. 2 3 evet. ay burada bir ekmeğimizin peşindeyiz evet. ya. Dalga mı geçiyoruz bak ekmek için biz öldürürüz öldürürüz ha. Bakalım, bak buna emin olun yaptık da. Yani tehditi gördük. Ne tehdidi ya? Ha. ekmeğim için tamam. öldürürüm lan. Tamam. Sen bir şey söyleyeyim ben ama. Ben ekmeğim için öldürürüm diyorum bak. Tehdit Şunu demiyorum. Bir dakika. Bir, bir şey söyleyeceğim size. Yani. Şimdi. Şimdi burada devlet başladı. bunu yasaklamış. Şimdi Volkan Sardar. Tamam kaldırma yetkisi de, değil. Yasak, şey de, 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 yasak dönem değil mi bu dönem? Ne yasak dönemi? Değil mi? Peki. Tam olarak adres şu an sapan diyor bir seka. Tamam peki. Yapmayın gözü. Abi bir haftadan beri e, ağ atıyorsunuz, atıyorsunuz burada ya. Bir haftadan beri ağ atıyorsunuz. Ama bizim bu tarafta yakalandı. Ya, ya, ya böyle mecbur gidiyor da bizi ee, devlet on bile böyle jandarmayla bile, arkadaşlar bile sarsa diyor. biz bu işi yapacağız. Allah, bu ya yapacağız abi. Ya. Abi. Allah. Biz bilmiyorum. Bu işi abi. yapacağız çünkü bu işi mecbur. Dedem, dedemin babası, onun baba her Abi bitecek mi bu iş bence? Yani bu iş bir şekilde bitmeli. Balık bitecek yoksa. Yani balık kalmayacak. Kalmayacak. Ya, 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 ya. Nerede yakalıyoruz? Hani balık yok ya. Bir tane balık var ya. Biz her gün buradayız. Yarın da böyle jandarmayı polisi de yığabilirsiniz. Yarın tamam. da buradayız. Tamam. Yarın da buradayız. Bu iş bitecek ekmeğimiz abi. Ekmeğimiz bu bizim ekmeğimiz. Kimse karışamaz. Abi devlet başka Kimse bir... karışamaz. Yani. Bilmiyorum. O, benim çoluk saçım bana güzel iş verecek. Herkes bakacak işine. Adam neyse bunu ya. Adam diyor ki ekmek param diyor ya. Neyse bunu ya. Bana bir devlet karışamaz diyor. Evet. Öyle bir şey var Burada, mı yani? Burası hangi